Çok bilen gezdiği yerleri.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam sizlerle birlikte.
Yepyeni bir videomla hoş geldiniz arkadaşlar. Kuzenimle Minecraft oynuyoruz. Lan vurma.
Tamam tamam. Vurmayacağım.
Yemin et. Hayır. Ente dedi, ente dedi, ente dedi, tamam. Oğlum hayırdır lan sana?
Allah kanka tamam.
Ya.
Allah.
<laughs> Aa, özür dilerim abi, küfür ediyor abi.
Tamam kanka tamam. Yeter bu kadar. Yeter yeter.
Ay.
Al al al.
<laughs> Temizledim seni.
Sen seni beni sen seni.
En dedi.
Al sana al sana al sana.
Onu da satayım. Kanka bir kalp. Kanka. Kanka ya.
<laughs>
Arkadaşlar kuzenime kanka diyorum, özür dilerim.
Kuzenim. Tamam artık yeter kanka.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hayırdır kardeşim.
Tamam hadi tamam hadi. Arkadaşlar ev yapalım. Oğlum yapma.
<laughs> Tamam hadi hadi.
Geliyorum. Aha kayboldum.
Kanka.
Kayboldum.
Bir dakika. Bak ben öldüm. Benim yanımda ışınlanabilirsin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar <laughs> beni öldürme.
Ben hapis yapacağım.
Olsun olsun.
Yapma. Öldüremiyorsun ki. Bak ben burayı hapis yapacağım.
Arkadaşlar ayrı ayrı ev yapacağız. Sonra demeyin böyle niye ayrı ayrı ev yapmıyorsunuz diye. Yapacağız bunu da. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Kanka ben hapis yapacağım.
Kanka ben şeye geçiyorum. Zırh.
He. Oo, kaçlık geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar durun.
Hemen geliyorum. Ben de devam kanka. Ben burayı tamamladım kanka.
Arkadaşlar
Bir dakika. Ha.
seni buraya hapsedeceğim. Olsun.
Kanka sen de yardım et birazcık.
Kanka ben ev ortamına geçiyorum. Baya bir uzakta yapacağım. Bak buradayım, tamam mı? Yukarıdayım.
Oğlum sen de birazcık yardım et.
Tamam tamam.
Arkadaşlar ben şuradan bir elmas yerine geçeyim.
Tamam.
Ben bir elmas yerine geçeyim ortamına.
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ama İsa'ya güven, ben bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
Ama İsa'yı çok, ama ben bir şey yapacağım.
Kışkırtma mı?
Dur dur sen bakma be. Ben bir yeri kazayım bakayım.
Arıyorum farkındayım.
Dur. Arkadaşlar doğal pisletinmeyin'in pisletirseniz doğa hep bir pislik olur. Değil mi kanka?
Evet.
Soğuk olsun soğuk. En soğuk olsun.
Ne oluyor?
Kanka.
Efendim.
Bir düğmeye baksana, sürprizim var.
Bir dakika.
Hadi sana bay bay prens.
Lan!
Bay bay.
Oğlum hapis yaptım ya. Of ya!
Yine yaparsın.
2 saat uğraştırıyor ya.
Arkadaşlar kışkırtmaydı o.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Arkadaşlar o zaman ben giderim. Bay bay.
Gene bebek gibi ağlıyor.
Diyor. Aa. Ama zümrüt buldum lan. Eşya yok. Arkadaşlar ben gidiyorum.
Yusuf neredesin?
Hapis yapıyorum.
Hayır Yusuf. Biraz Yusuf seni yakalamadı ki. Hemen gelirsin oraya.
Hemen bir ev yapayım.
Yusuf yukarıda çalışıyor. Sen de gel onun yanına. Yeter seni öldürürsün.
Öldüremez.
Ha, sen kaçarsın.
Evet.
O zaman Resul'ü öldür. Hiç gelmesin.
Öldüreyim mi?
Öldürsün tamam. Sen kız olmak istiyor musun?
Hayır.
O zaman Yusuf olmuşsun.
Ezgi tamam sus.
Arkadaşlar beni duyuyor musunuz? Ben bayağı bir uzaktayım.
Sen neredesin oğlum?
Ben gidiyorum yukarılarda.
Gel gel yanıma.
Ha?
Ben yemeyeceğim.
Sen?
Yukarılara bak, üstlere bak. Burası iyi ya.
Kanka yardıma gel.
Ben gezeyim. Ben görüyorum.
Çok güzel bu hapis yapmak ya. Bak
Hı. Anne ben aç değilim.
ben de aç değilim.
Anne videodayız.
Hayır. Bana açma. Aç değilim.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hayır. Hayır.
Yenge kola var mı?
Neredesin?
Yengem ya ay şey yaptı. He. Çok güzel. Evet.
Ben arkadaşlar bir tane mağaraya ev kuracağım. İsa'ya söylemeyin. Çok uzakta hem de gece.
Yusuf. Ne yapıyorsun?
Sen bir şeyleri ye. Neredesin sen?
Tamam.
Ne verdin?
Bakayım. Sana ışınlanayım mı?
Şundan.
Tamam geliyorum.
Yok. Ev yok mu lan? Ev var. Baby, baby, baby.
Yukarıya baksana bir. Ben böyle yukarıya çıkayım.
Ana yok mu?
Şimdi bak.
Yokmuş.
Ha? Güneşin orada mısın? Aa görüyorum seni. Yukarıda bekle.
Yeter mi bu kadar? Yok yetmez.
Anne versene.
Geliyorum. Havaya bak bir.
Yardım et.
Havaya bak, ben de geleceğim.
Yoksun.
Aa köy buldum.
Hani? Ben de geliyorum.
Vallahi.
Bu tarafta mı?
Bu tarafta. Yukarılara bak.
Hangi taraf?
Akşam bak güneşin yanına git hemen.
Nerede güneş?
Burada.
Tam battıymış. Bu taraf mı?
Dur bakayım. Geliyorsun galiba.
Yenge kola var mı?
Bakayım.
Ya da Fanta.
Bugün de kola içme.
Aha köy.
Heh, bak arkamda. Neredesin lan?
Evet arkadaşlar devam.
Anne.
Gördüm seni.
Kaka.
Geliyorum. Oh, mağaraya düştüm. Beni kurtarın. Kanka TC Murat yerine gidelim mi? Oğlum beni bekle bra. Bro.
Ev buldum.
TC Murat nerede?
TC Murat değil o. TH Murat.
Bak yandayım bak. Aa buldum TC Murat'ı.
Hani?
Bak burada evi. Hiçbir şey yok.
Steve.
Sonra var burada. Aa geldi. Yerleşecek mi?
Hı?
Yerleşecek mi?
Ne oldu?
Olmaz.
Neyse arkadaşlar bir videomuzun sonuna gerek. Zaten Minecraft'ta bir şey yapmıyoruz.
Arkadaşlar hayır. Öz videonun sonuna gelme.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz.
Beğenmişsiniz. Abone olmayı ve kanalımızı
Görüşürüz.
Yanlış çekmişsiniz ha.